Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 42. sezonun 7. savaşını oynayacağız. Rakibimiz HCAR. Bakalım kimleri banlamışlar. Ha, klasik banlar zaten. Bu sezonun klasik banları. Evet, savaşımıza giriyoruz şimdi. Takımımı söylememe gerek yok zaten. Hemen başlayalım şöyle. Bakalım. Evet, hep sağa veriyorlar tabii ki ben de Kingpin olduğu için beni. Gidelim şöyle. Evet, ilk rakibim Elsa olacak. Elsa'yı kontrol ettirdim. Sol tarafta başka bir adam atmıştı. Bu adam. Kanama zehri açık değil. Klasik yakma zehir karosu. Dümdüz girelim. 7 yıldızlı bir de. Blok yaparken biraz canımız gidecek alt tarafı. Ha, global karodan da etkileniyor doğru ya. O zaman L1'ini attıralım hızlı. Sonra gücü kilitleniyor zaten. Biraz L1 atalım. Çok da basmasın. Şey yüzünden de kaldırıyor. 2.8 saniyede bir güç şeyi kaldırıyor ya. Hasar vermeyen zayıflatıcı kaldırıyor ya o mevzu. Ondan öyle oluyor. Bunu da kim hesap ederdi acaba düşünüp. Gene kaldırdı. Pot kurtarmak derdim açıkçası. Ondan böyle yavaş dövüşüyorum. Evet. Rahat aldık. Bir tık uzattık ama 48 saniye sürecek bir dövüş değildi kesinlikle. Evet. Bu yoldaki tek dövüşümdü bu. Şokçu aslında ben girerim ama bana yazılmamış. Ondan bana yazılmadığı için de şey yapmak istemem. İhlal etmek istemem yani. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Hala birinci kısımdayız. Mini boss benim. Güçlendirmelerimizi de bastık. Orta güçlendirmeler. Biraz sinir bozucu rakipler var bu kez. Ebony Maw Void gibi. Riskli dövüşler hep. Şimdi bunda güç odaklanması 1'le başlayalım diyorum. Çünkü yere çakılma ihtimalimiz var biliyorsunuz. Direkt girdim. Ha, bu rerollcu değil mi ya? Tanıdım aynen, bu rerollcumuz. Yani yeniden karıştırma yapan sürekli. Çok havaya vuruyorlar ya. Yere çakıldık. Ha, kalktı. Yere çakılma da kalkıyor doğru. Bak bak bak, bir de yürüyerek vuruyor ya. Ya vurmayın şöyle yürüyerek ya. Çok iğrenç ya.
Evet vallahi hepsini kaldırıyor Kingpin, çok iyi ya. Şu bocalamayı da bir kaldıralım. Hı. Direkt zaten şeye giriyoruz bocalamayı kaldırınca. Adama bak ya. Bir de bloğa vurma meraklısı çıktı ya. Evet hemen geçelim şunu. Sağdan devam ediyoruz. Sırada Void. Hızlıca girelim güçlendirmeler devam ediyorken. Bunda canımızı kaybedeceğiz biliyorsunuz. Çatışmacı vardı doğru. Unuttum bak. L2'yi getirelim de hemen atsın. Void'e L2 attırmak kolay. Oh nasıl hasar verdi be. Neyse devam edelim. Mantis. Bu karodan etkileniyor. Bir güç barıyla başlamaya ihtiyacım var o yüzden. Bakayım. İyi 40 saniyem var. O esnada birkaç pot basalım şöyle iki tane. Bakalım karosunda ne var. Bir gözü açık ve gene şok ve kanama. D1 atarak başlayacağız direkt ama çok güç kazanmasın diye. Şuna bak iki tane kazandı. <laughs> İlk iki vuruştan direkt. Bir anda L1'i doldu be. Ha bu şeyi kaldırıyordu doğru. Bir tane daha atayım. Aa çok erken attım. Eyvah eyvah. Şimdi uyuyacağız. Uyuyalım bakalım. Bir uyudum mu Kingpin'cim? Duralım. Tamamdır. Neyse ki mini boss dövüşü falan değil. <laughs> Evet biraz bekleyeceğiz, önüm tıkalı. Bishop'ı Kingpin'le alacak halim yok. Şimdi son dövüşümüze gidiyoruz. Yine tehlikeli bir dövüş. İlk sefer almıştık ama yine şansımız öyle yaver gidecek inşallah. Evet Mangog'a gireceğiz. 7 yıldızlı kopyalı hem de. İlk girdiğimde de 7 yıldızlıydı ama kopyasızdı. Bu kez kopyalısına giriyoruz. Bu da son dövüşüm olacak benim bu savaşta. Hadi inşallah iyi çıkacağız. İyi güçlendirme bastık. Oo zırhlanma vermiş bu. İyi, iyi güçlendirme bastım bu kez. Evet bir güç barıyla başlayalım. Pardon pardon yaralanmama basalım olur mu hiç?
Haydi bakalım giriyoruz. İyi blok delmesi yok en azından. Alıkoyma yaparak oynamasam ya risk almak olur. Gücü kilitleniyor Bay Sinister sağ olsun. Mistik ustalıktan faydalanmıyor bu yüzden. Abicim ya vuramadık. Oh vurmadı bana, çok şükür vurmadı. Yaralanmamayı kaybetmek kötü olurdu. Yaralanmamayı kesinlikle kaybetmemek lazım. Şimdi bir güç barı biriktirelim. Durdurulamaz olacak. Gelsin şimdi. Güzel. Hiç de üstüme gelmiyor ha. Evrimin boyutu iyice birikiyor. Galiba ilk evrimi atabildim nihayet üstüne. Güzel. Canını yarıladık. Güzel. Allah durdurulamaz oldu. Hiç görmedim ya. Bekleyeceğiz. Birazdan bitecek. Hah bitti. Evet %17'ye geldi. Güzel. Evet güzel. Hiç canımız gitmedi ama orada bize vursa çok tehlikeye girebilirdik. Evet bunu da hallettik. Benim dövüşlerim bu kadar. Bakalım kazanacak mıyız?
Bu savaş zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Ama gene iyi bir performans sergilemedik. 4 kere ölmüşüz yani çok fazla. Hatta bu savaş 4-4 gidiyordu. Ucundan son anda bitirince bunu rakip saldı da 6-4 oldu. Yoksa biz 5. kez ölseydik onlar da ölmezdi. Ve hiç 4'te kalırlardı. Yine direkten döndük. Ama hiç iyi değil gidişatımız bu sezon gerçekten. Usta 2'ye bile razı olacağım yakında arkadaşlar. Ama tabii ki bence en az usta 1 olmamız gerekiyor hala. İnşallah göreceğiz bakalım. Ama bu gidişle usta 2'ye kadar düşeceğiz. Hatta platin 1'e görürüz. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Görüşmek üzere.